Çanakkale'ler yaşanmışsa, bu kadar Allah'ın yardımları yaşanmışsa, bunlar bu milletin dualarıyladır, vatan evlatlarının İslam'a bağlılığıyladır, ezanlarladır, Kur'anlarladır, salat-ı tefriciyelerledir. Bak adam gelmiş, o ne diyorlar Avustralya'dan geliyorlar onlara? Anzaklar. İkide bir gelip dururlar onlar da bir antika millet. Adam diyor ki, eskilerden bir yaşlı adam getirmişler. Biz ben orada şey olmuş, yaralanmış zamanında yaşlı, seneler evvel gelmiş yani, seneler evvel. Efendi Hazretlerinden duydum bunu. Geliyor soruyor. Ya diyor bizimle savaşanları bize gösterin. Ben bir tane var mı diyor hani ben o, o zamandan kalmayayım ya sizde de kalmış olur bir görüşelim bir bakayım falan. Getiriyorlar bir gazi işte madalyalı falan. O da bakıyor Allah. Yok ya diyor minare kadar adamlar vardı diyor. Bu, bu benim kadar adam diyor. Melekleri görmüşler. Ruhanileri görmüşler. Allah dostlarını görmüşler. Hepsi Allah'ın dostlarının yardımıyla, Allah Resulü'nün şefaatiyle, himmetiyle Muhammed Mustafa geldi sallallahu aleyhi ve sellem. Çanakkale'de denetim yaptı sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün siperleri gezdi ya. Ha işte Allah bu vatanı bize bağışladı. Allah Teala bu vatanda İslam'ı yaşamayı nasip etsin. İslam hürriyeti nasip etsin. Kur'an serbestliği nasip etsin. Elhamdülillah. Başka ne lazım bize? Vatanın içindir. Dinini, imanını, namusunu yaşatacaksın da ahiret vatanını kazanacaksın. Hubbul vatan minel iman. Vatan sevgisi imandandır. Dünyada mekan, ahirette iman. E yerin olacak ki orada İslam'ı yaşayabilesin. Ortalıkta da kalırsan herkesin maskarası olursun. Allah muhafaza buyursun.